Arkadaşlar, siz bir rahat olun dedim ve hayatımdaki en iyi iş fırsatıyla karşılaştım. İlk köpek olarak herkes dedi ki Doberman olmaz Çağatay, sakın alma. Biz dedik ki siz bir rahat olun. Yani neyse, aldık. Gerçekten çok zor bir T-Rex var elimizde resmen. Ve hiçbir şeyden anlamayan bir T-Rex. Dedi ki biz yani profesyonel destek almamız lazım, bu şart. Okullara falan yazıldık ama Almanya'da o kadar kolay değil. Sıraya giriyorsunuz vesaire. Hemen hemen dedik biz bir de şey yapalım. Uygulama vardır kesin bunun, hani teknolojiyle iç içe olduğumuz için uygulamasını indirdik. Arkadaşlar, uygulama muhteşem bir şey. Daha ilk günden parasını hemen subscription ettim. Diyor ki size mesela, ben notification'lardan nefret ederim, bu bildirimlerden. Diyor ki bugün biberle şunu çalıştınız mı? Bugün biberle şunu çalıştınız mı? Size her saat bir şeyler gönderiyor. Bir köpeğinizse o uygulamaya güvenerek köpeği inanılmaz eğitiyorsunuz. Diyorum ki ben mesela köpeği nasıl eğiteceğiz ya? Oturmayı, kalkmayı, dönmeyi, pati vermeyi, yuvarlanmayı. Adam her şeyi öğretiyor. Mamayı al diyor. Burnuna mesela aşağı doğru bastır. Bu yatma. Alkışla. İşte dönmek için böyle burnunu şöyle işte çevirmeye çalış. Burnu değil yani maması mamayla. O zaten seni takip edecektir vesaire vesaire. İşte bugün şunu tekrar yap, bunu bugün tekrar yap. Sanki dil öğrenme uygulaması gibi ama köpeğe bir şeyler öğretmek için. O yüzden arkadaşlar, bir iş fikriniz varsa, bir sorunu çözmeye çalışıyorsanız boştan bir sorun oluşturmayın. Gidin bir yerlerde bir sorun var mı onu bulun ve onu çözün. Ki insanlar size isteye isteye güle güle para versin.